Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyle olursa beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten sizler için yepyeni bir video hazırladım. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Takipte kalın, takipten çıkmayın.